Bugün aslında pratiğe baktığımızda en çok tartıştığımız şey her zaman gazetecilik etiği oluyor Sayın Akbayır. Bu konuya değindiğiniz için de teşekkür ediyoruz. Son olarak algoritmaları da konuşalım istiyoruz tabii ki. Herkesin kavram olarak duyduğu ancak yabancı kaldığı bir şey algoritmalar. Az önce de söylediniz, öğrencilere hala öneriyoruz sosyal medyada olmalarını, bir şey üretmelerini. Ancak içerik üretecek, haber üretecek herkesin aslında bu algoritmalara karşı da bir ilgi duyması ve bunları çözmesi gerekiyor, değil mi?
Evet, doğru. Algoritmalar haber tüketimimizi baştan aşağı değiştirdi. Sosyal medya platformları ve haber siteleri artık algoritmalar kullanıyorlar. Kendi ürettikleri algoritmalar olabilir, satın aldıkları olabilir. Bu algoritmalar sayesinde bizlere kişiselleştirilmiş içerikler sunuyorlar. Bu ilgimizi çeken haberlere kolayca ulaşmamızı sağlıyor. Ama aynı zamanda diğer taraftan negatif etkileri de var. Örneğin sosyal medyada ortaya çıkan, literatürde tartışılan konulardan birisi de şudur. Yankı odaları kavramı karşımıza çıktı. Yani sadece kendi görüşlerimizi destekleyen içeriklerle karşılaşıyoruz. Yani birbirimize bağırıyormuşuz gibi geliyor orada. Sadece kendi içeriklerimizi orada paylaşmakla birlikte geniş bir kitleye ulaşmak, diğer haber türlerini, haber içeriklerini paylaşmak ne yazık ki engelleniyor. Ayrıca algoritmalar tık sayısına göre içeriği ön plana çıkardığı için kaliteli bir habercilik faaliyetini arka planda tutmak gibi bir durumla karşılaşabiliyoruz. Örneğin sansasyonel içerikler daha fazla tıklandığından dolayı o tarz içerikler ön planda oluyor. Daha çok o plandaki başlıklar sosyal medya platformlarında ön plana çıkarıyor. Bu da ne yazık ki kaliteli haberciliğin geri planda kalmasına neden olabiliyor. Gazeteciler algoritmaların nasıl çalıştığını mutlaka anlamalı. Bu sistemi etik bir şekilde kullanmayı öğrenmek durumunda. Artık içerisinde yaşadığımız zaman dilimi dijital dönüşümün en üst noktası. Örneğin yapay zeka uygulamaları çıktı. Gündelik hayatımızın ayrılmaz parçaları haline dönüştüler.
Evet.
Belki de tarihimizde ilk defa gezegendeki en zeki ikinci yaratım konumuna düşeceğiz. Böylesi bir ortamda yerli ve milli algoritmalara yatırım yapmak zorundayız. Veri güvenilirliği dijital dünyanın en önemli yapı taşlarından birisi olmalı. Elbette bu güvenliği sağlarken kişisel özgürlüklerin kısıtlanmaması, ifade ve basın özgürlüğü ilkelerine de riayet edilmesi gerekiyor. Diğer yandan sohbetin başında da ifade ettiğim gibi sosyal medyada çok hızlı bir şekilde dolaşıma giren gerçek dışı bilgilerle de mücadele etmemiz gerekiyor. Bu noktada belki bir başka akademik çalışmama atıfta yaparak bu noktada bir öneride bulunabilirim dinleyicilere. Örneğin sosyal medya platformlarından en çok tercih edilen haber alma platformları, tahmin ediyoruz ne olduğunu.
Evet.
Bir paylaşım haberinin altına Grok bu doğru mu sorgulaması ile birlikte haber içeriğini çok rahat ve çok hızlı bir şekilde teyitleyebiliriz. Yapay zeka bizim hayatımızı kolaylaştırmak için burada. Algoritmalar bizim hayatımızı kolaylaştırmak için burada. Aksi değil, onları kullanmayı, onlarla yaşamayı mutlaka öğrenmeliyiz.